Evet, sosyal medyada paylaşılan fotoğraflarımızın ardından sahneye gidiyoruz.
Hep şov, hep şov.
Ne mümkün. Enerjimiz böyle.
Çok önemli. İnsanların geleceğine bakıyorum bundan.
Okulun sahibi benim partnerim.
Olacak bu Selim'le Serra aşkı ne olacak?
Ve geliyor, o geliyor, sete geliyor.
Günaydın. Çok yakınıma girdim. Hazal. Hazal. Şu işi... Atar atar, gidere gider.
Oh, pardon. Arkadaşlar.
İşte bir gün yine zenginlerin yanındayım. Fakir olduğum çok belli.
Alo. Yatı hazırlayın çocuklar. Serra gelemeyecek.
Dikkatli konuşalım, çekiliyor. Geç kaldım, çok özür dilerim Esra.
Geldim, bekliyorum.
Esra ama biliyorsun yani. Benim hazırlanmam çok vakit.
Ya bir su var mı ya?
Gelecektim, evet. Gel. Gel. Tam bir şişko. Oh.
Hocam. Nasılsınız? Selamlar, merhaba.
Bayağı iyi bir şey.
Ya. Ekip bakıyor bana. Orası. Tatlı ya, bayılıyorum.
Benim de bitiyor değil mi işim çabuk çabuk? Cansel. Beni yolladılar.
Ses almıyorsun değil mi? <laughs> Spoiler olur.
Alıyor hepsini.
Bak bak. Sen heyecanlandın galiba.
Yo vallahi hiç heyecanlanmadım. Destek. Yani benden değil bu sefer.
Görüşürüz demesini bekledim. Biraz önce saatimi ters takmışım.
Efendim Serdar Beyler de buradayım. <laughs>